Arkadaşlar yeni uyandım. Şu an annem hala uyuyor. Kuşlarım aynalarına bakıyorlar. Şu an Maviş kendini ellettirmiyor. Islık da. Islık 2 yaşında. Yani yeni aldığımızdan beri 2 yaşında Islık. Ve bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Maviş daha 6 aylık. Yani bu sadece te gelsin. Yani bir video çekene gelsin derken yani Sacit Kral'a bir aboneyim de çok güzel videolar, kuş videoları çekiyorlar. Ben de artık kuş videoları çekeceğim ve şeyler çekeceğim. Öyle güzel şeyler çekeceğim. Ama kuşlarım, yani kuşlar kaç yaşında sorabilir miyim? Sacit Kral'ın. Bu video Sacit Kral'a gelsin yeter bence. Sacit Kral'a gelse yeter bana. Mektup göndermiyorum ama çünkü nerede yaşadığını bilmiyorum. Çünkü ben uzaklarda Samandıra'da falan oturuyorum da. Ama tabii ki de söylemeyeceğim. Evimi göstermiştim. O Semih Kayra Yüksel'de. Benim 2 tane videom var. Yani yapamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Yani tam söylesem de düzgün videolar çekemiyorum ki arkadaşlar. Çünkü siz beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Ya arkadaşlar. <sighs> Size bir şey söylemek zorundayım. Hani o Catnap squishy yapma videosunda benim abim geldiği için kızgındı bir de. Ondan dolayı videoyu kapatmak zorundaydım. İşte şöyle oldu. Gelin göstereyim. Gelin. Bakın arkadaşlar. Benim bir tane, 3 tane falan bir sıkışım var, göstereyim. Bir tanesi bu. Bir tane bunu yaptım. O gün bunu yaptım. Bir de başka bu vardı. Hatırladınız gibi. Bir bu var. Çok eskiden yaptım. Şu. Orada I love you yazıyoruz ama ben sevmek ama. Şu Galatasaraylı yırttım ya. Bakın. Yırttım.
Yırttım, çöpe atmayacağım. Kullanırım falan, içine bir eşya koyarım diye. Yani her videomda bazı videolarımda Catnap'te böyle oldu arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Altında bir tane bıçak var. Bu bıçağı abone olanlara vereceğim. Sizi keseceğim. <laughs> Şaka yaptım. Buna abone olanlara mektup göndereceğim. Herkes adresini yorumlara yazsın. Bu arada benim bir takipçim Roblox'ta onu gördüm. Dedim ki abone misin? Aboneyim dedim. Sonra bir Roblox videoları çekeceğim artık. Yani işte yılan oyunum da var. Yani her şeyi Snake Rivals'ta çekmiştim. Bunu Sefa Tüngel'de çektim. Tabii arkadaşlar. <laughs> Kuşlarımı gösterebiliyor muyum? Bir dakika. Bir videoyu durdurmam lazım. Olmuyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok yorgunum. Yorgun yorgun. Ben nereye gidiyorum? Tabii arkadaşlar. Nereye gidiyorum sabah sabah? Kursuma gidiyorum. Ama bugün gitmiyorum. Çünkü annemi uyandırmadım. Saat kaç? Bakayım saat. Bir dakika arkadaşlar. Saat kaç bakacağım. Saat 10, saat şu an 11:33. Video çekmek istedim. Bu arada videom donabilir. Video çekmek istedim sabah sabah. Ve gördüğünüz gibi burası mutfak. Şurası onun bir yanı, şurası yok. Şurası banyo. Şurası oradan üst kata çıkıyorsun. Annem üst katta yattığı için yatak odaya göstermiyorum. Size evimi gösteremeyeceğim ve göstermiştim, ondan göstermeyeceğim. O da Semih Kara yükseldi. Gerçi babamın hesabına bağlıyım. Ondan dolayı artık buradayım.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Ama siz beni sevmiyorsunuz. Bak 12 aboneden bir abone olmuş. 13 abonem var artık. Ama ne olur 1 milyon aboneye de ulaşamayacağız. Ya hadi arkadaşlar bari 1 milyon abone olsun. Ya bari 1 milyon abonem olsun ya. Arkadaşlar. Benim için 1 milyon abone olalım. Ben siz abone olursanız ben de o kadar video çekeceğim. Abone olmazsanız da çekmeyeceğim. Yoksa hesabımı sileyim mi diyorsunuz siz? Tabii ki de silerim isterseniz. İsterseniz de silmem. Bu kadar basit. Arkadaşlar ya beni daraltıyorsunuz ya. Hadi ya. Bir abone olun. Bir kere şuradan abone olun. Şuradan bari abone olun. Ve şuradan like atın. Buradan ve buradan abone olup like atın. Ve paylaş artı butona basın. Ve yorum yapın. Bana bu kadar şey yeter ya. Başka ne istiyorsunuz siz? Benim ölmemi mi istiyorsunuz? Ya ne olur arkadaşlar ama ya ne olur. Ya sizi öpüyor. Arkadaşlar hadi ya yeter ya. Hadi ya bir abone olsanız abone olun ne olur. Öpüyorum sizi, bay bay. Şaka yaptım, videoyu durduracağım zaten. Bu sefer bu video gerçekten.